Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Sonuçta sizin sayenizde kanalım büyümeye çalışıyor. 7-8 aylık bir dönemde. Hepiniz sağ olun, var olun destekleriniz için. Ne kadar yorum atarsanız, ne kadar beğenme atarsanız arkadaşlarım o kadar video ilerliyor ve izlenmesi çok oluyor. Onu da soruyorsunuz, onu da cevabını vereyim dedim. Bugün arkadaşlarım ayın 18'i ve Perşembe günü. Bütün videolarım da ayrıca tarihlidir. O yüzden bilginiz olsun. Yeni gelen arkadaşlarım da belki bilmiyordur tarihli olduğunu. Şimdi fincanınızı da size göstereceğim. Şöyle fincanınızın içini göstereyim. Çok zor dönemler atlatmışsınız arkadaşlar. Yani öyle bir zor dönemler atlatmışsınız ki resmen bir erkeğin kapısına gidip gidip gelmişsiniz. Bu 25'li 30'lu yaşlarda bir bayan. Yani siyah saçlı, uzun saçlı, albenisi çok fazla olan bir bayan. Yüz simetrileri çok güzel olan bir bayan. Yani nasıl diyeyim, yüzü bebek gibi. Öyle söyleyeyim. Yani baktığınız zaman bir daha bakarsınız yüzü çok güzel bir yüz. Kaşı, gözü, burnu sanki özel çizim gibi. Ama kendi kıymetini arkadaşlarım bu kişi bilememiş. Birinci katta arkadaşlarım oturan bir erkeğin evine gidip gidip gelmiş. Yani bunların bir yıllık bir beraberliği olmuş. Ayrıntılı anlatacağım. Birazcık zamanım var. Bazen çok ayrıntıya, derinlere giremiyorum. O yüzden dolayı zamanım olunca da ayrıntılı anlatıyorum. Bu birinci kata gidip gidip gelmiş arkadaşlarım. İstediğini elde etmiş ama bir dönem sonra yine elinden kaymış gitmiş. Birazcık karşı tarafı fazla pofpofladığı için bu erkek de yerinde durmayan bir erkek arkadaşlarım. Kopukluk, kopukluk, kopukluk olmuş. Yani belki 10-15 defa bir kopukluk olmuş. Tekrardan bir araya geliyorlar arkadaşlarım. Bunlara bir nikah masası gözüküyor. Çok üzgün, çok ezgin, çok çalkantılı bir olayların içinden geçmişler arkadaşlarım bu kişiler. Ama bu bir erkek sanki Yani bir resmi işte çalışıyormuş, sanki emekli mi olmuş, bırakmış da olabilir. Yani ama resmi işte çalışan bir kişi gibi gözüküyor bu kişi. Çok çalkantılı bir hayat. Böyle bir karamsar düşüncelerinizi arkadaşlarım atıyorsunuz kenara, tamamen bir çalkantılı bir hayatınızı kenarınıza atıyorsunuz. Karanlık düşüncelerinizi de atıyorsunuz bir kenara. Bütün sıkıntıları kenara atıyorsunuz. Bambaşka bir yeni bir hayat kurmaya çalışıyorsunuz arkadaşlarım. Bir arayış içindesiniz. Sırtınızı dayayacak, aslında güvenecek bir kişi istiyorsunuz yanınızda. Gel deseniz 5 kişi birden gelecek kişiler var. Bu kişileri siz kabul etmiyorsunuz arkadaşlarım. Sizin kalbinizden, gönlünüzden istemediğiniz kişiler. Bakın hazır oldu. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kişi evet dediğiniz anda koşarak gelecek bir şekilde. Rüzgar gibi arkadaşlarım böyle bir sıkıntılarınızı alıp gidecek böyle bir olay oluşacak. Yani hiç yaşamamışsınız, <laughs> dilim sürtüştü. Yaşamamışa döneceksiniz arkadaşlarım. Yani o sıkıntıları hiç atlatacaksınız yani. Hiç kalmayacak üstünüzde sıkıntı. Bir dönem, sadece kısa bir dönem yaşıyorsunuz şu an o sıkıntıları. Masada bir kişiyi sorguluyorsunuz. Bu bir erkek. Bakın masanın başında oturmuş, üzgün vaziyette, kafasını öne eğmiş. Karşısındaki de bir bayan arkadaşlarım. Üzgün bir şekilde sizden bir şeyler soruyor. Ağzınızdaki bir şeyleri öğrenmek istiyor, almak istiyor. Bakın burada bir bayan bir bayana bir baktırmaya gitmiş arkadaşlarım. Yüz yüze bir bakım yaptırmış. Şu bir haftanın içinde bir tavsiye üzerine. Bayan bayana gitmiş bakım yaptırmaya. Kafasındaki soru işaretleriyle gitmiş arkadaşlarım. Yani o soruların cevaplarını aslında almaya gitmiş. 19 gün içinde arkadaşlarım beklediğiniz isminde, soy isminde V harfi olan bir kişiyle bir araya geliyorsunuz. Bir sonuca varacaksınız. Yani ilk önce bir konuşma yapacaksınız. Ondan sonra bir sonuca varacaksınız. Ondan sonra da bir hayvan keseceksiniz arkadaşlarım siz. Bu Mart ayında değil, Nisan'ın sonu gibi en geç bir hayvan kesiyorsunuz. 19 gün içinde bir sonuca varacağınız bir olay var sizin.
Sizi bir anneniz, olgun bir bayan çıkıyor. Oğlu da 30'lu yaşlarda belki olabilir. Erkek bir delikanlı, bir bekar bir çocuk çıkıyor arkadaşlarım burada. Bazı şeylerden engellemek için kendine doğru çekiyor arkadaşlarım. Bu kişiyi ne kadar da kendine doğru çekmek istese bu kişi yapacağından geri kalmıyor arkadaşlarım. Dönüyor dolaşıyor gene farklı bir olayların içine giriyor. Uzaklaştırıyor anne ama söz dinlemiyor arkadaşlarım bu kişi. Çünkü çocuk değil ki, 35-40 yaşlarında erkek. Laf söz dinlemeyen bir kişi. Kucakladığınız bir kız çocuğu var arkadaşlarım burada. Yani böyle 2-3 yaşlarında sanki kucaklıyorsunuz. Çok da seviniyorsunuz. Kapınız çalınıyor. Misafirleriniz geliyor arkadaşlarım. Böyle bir kucaklaşma olayınız var. Bir kişi aslında arkadaşlarım size bir yüzük almış. Yüzük elinde kalmış arkadaşlarım. Bu yüzük takılamadan sizin bitişiniz olmuş. Yani bir kısa süre içinde olmuş. Yani bu belki 15-20 gün önce ayrılanlar için söylüyorum bunu. Belki bir ayda olabilir. En geç bir ay. Bir ay içinde de ayrılmış olabilirsiniz. Elinde bir erkeğin yüzük kalmış. Ya böyle normal bir yüzük ya da söz yüzüğü gibi bir şey olabilir. Elinde kalmış arkadaşlarım bu yüzük. Böyle bir yüzsüzlükle arkadaşlarım size aldığı şeyleri geri isteyen bir kişi. Yani size harcadığı paraların hesabını soran bir kişi. Bunun üstünde bir tartışma var. Yani size bir şeyler paraları harcamış ve veya bir takımı aldı artık ne bir şey mi aldı çıkarkene gezerkene beraber yaşarkene bunları sizden bir hani bir aslında amacı onları almak değil, sizi üzmek. O yüzden dolayı da sizden bunları istemiş arkadaşlarım. Benim madem paramı ver veya benim işte takılarımı ver gibilerinden bir erkek buna bir şeyleri söylemiş. Buna çok canınız sıkılmış ve moraliniz bozulmuş. Onun derdi arkadaşlarım, o kişinin derdi aslında aldıkları, harcadığı para veya taktığı şeyler değil, takı değilmiş arkadaşlarım. Amacı sizi üzmek, sizi kaybettiğine kafayı çok takmış, aşırı takmış. Üstünüze arkadaşlarım bu ara çok geliyorlar.
Yani insanlardan birazcık bunalmış gibi gördüm sizi. Fazla kalabalığın içine çok derinleme girmişsiniz. Yani şöyle bir 10 dakikanız sakin kafayla geçmiyor diyebilirim. Yani insansız, yanınızda insan olmadan 10 dakikanız geçmiyor diyebilirim. Sürekli insanlarla böyle bir haşır neşirsiniz. Bir şeyler anlatıyorsunuz, bir şeyler konuşuyorsunuz. Hep insanlarla içli dışlısınız. Bu olay sizi çok aşırı bir yormuş. Yani insanların farklı konuşmaları, farklı bir şeyler istekleri bayağı bir bunaltmış sizi. İnsanlardan kaçar olmuşsunuz. Bakalım bu barışmak için bu hediye kime gelecek arkadaşlar? Kendi telefon açmadan, buluşma teklif etmeden size ilk önce arkadaşlarım bir hediye gönderecek bir kişi var. Bir erkek gönderiyor bu hediyeyi. Bu hediyeyi gönderecek arkadaşlar size. Hediye geldikten sonra bir telefon gelecek. Elinize ulaştıktan sonra. Ondan sonra cesaret edecek. Yani hediyeyi kabul ederseniz cesaret edecek aramaya. İsmini, soy ismini üstüne yazacak arkadaşlarım. Bir kargo da olabilir bu hediye de, yani hediye kargo ile gelebilir. Kıskançlıktan sürekli böyle telefonunuzu kurcalayan bir kişi var. Böyle bir şeyinize mi bakıyor? Özel hani size gelen bir şeylere veya çok telefonla konuştuğunuz zaman tedirgin olan bir erkek var. Kıskançlık krizine girmiş bir erkek var arkadaşlarım. Bir telefon çaldığı zaman veya bir mesaj geldiği zaman sizden önce telefona davranan bir kişi var ve ileri doğru gittiğiniz zaman sanki böyle bir tedirgin oluyor o kişi. Farklı bir insanla konuşuyormuş gibi geliyor ona. Yani siz öyle bir davranmıyorsunuz belki ama ona öyle geliyor o kişiye. Kalp kapılarını tamamen açmış bir kişi sizi bekliyor arkadaşlarım. O kadar olgun, yaşamış, görmüş, çok şeyi geçirmiş bir kişi. Yaşı 40'lı yaşlarda arkadaşlarım. Bu kişi belki 100 yaşında gibi. Yani 100 yaşına kadar yaşamış bir insan, hani bazıları yaşamamış da olabiliyor. Yani 100 yaşına kadar gelmiş ama hiçbir şey görmemiş, yaşamamış. Öyle gelmiş, öyle gidiyor. Ama bu kişi 40 yaşına gelmiş, sanki böyle çok çok böyle şeyleri yaşamış. Çok bilgili ve kültürlü ve ayrıca gezmiş görmüş her şeyi. Bu kişi arkadaşlarım sonuna kadar kalbini size açmış. Siz A demeden B diyeceğinizi anlayan, yani göz göze geldiğiniz zaman temastan anlayan bir kişi.
Bir isteme olayınız olacak. Bakın bir mavi gözlü bir erkek var burada. Yani hafif böyle saçları önden dökük. 1.70 boylarında. 70-80-85 kilo olabilir. 45-50 yaşlarında, 55 de olabilir. Bu kişi bir isteme olayı yapacak. Her iki tarafında ikinci evliliği olacak arkadaşlarım. Ama cesaret edip karşı tarafa bir evlenme teklifi veya isteme olayı olmuyor. Neden olmuyor? Karşı tarafın kadının babası çok diktatör bir kişi. Neden diktatör? Para konuşturuyor arkadaşlarım bu kişiyi. Yani bir binanın sahibi. Yani komple bir bina bu kişinin. Yani birazcık kadının maddi durumu, ailesinin maddi durumu çok çok iyi, çok üstün. Ama o yüzden dolayı birazcık erkekte düşüklük var. İşi gücü var ama düşüklük var. O yüzden dolayı da bir cesaret olayı yok. Hayır diyecek diye üzmek de istemedikleri için ani bir nikah yapmak istemiyorlar arkadaşlarım bu kişiler. Yani düşündükleri, bekledikleri bir şey var. Baba 60-70 yaşlarında beklemedeler şu an. Ama bir iki yıla kadar bayağı bir uzunlama bir olay olacak. Belki bir iki yıl sonra bir nikah olacak. Nikah masasına oturulacak ama. M harfi var erkeğin isminin içinde. Bayanın isminde N harfi var. Hiçbir şey yokken bir kişiyi bir anda çevrenizden bir kişiyi kaybetmişsiniz arkadaşlarım. Bunun üzüntüsünü yaşamışsınız. Hiçbir hastalığı yok. Muhabbetinizi, her şeyinizi etmişsiniz. Ama hiçbir anda hastalık yokken bir anda bu kişinin böyle bir üzüntüsünü yaşamışsınız. Yani bir iki ay olmuş arkadaşlarım bu kişiyi kaybedeli. Bir bayan. Bakın iki geyik böyle, iki geyik var fincanınızda. Çifte dileğiniz olacak arkadaşlar sizin. Çifte bir dileğiniz olacak. Çok da güzel olacak. Yani çok da sevineceksiniz. Bir şeye imza atmışsınız arkadaşlarım. Bu imza sizin bayağı bir başınızı ağrıtmış ve çok pişmanlıklar yaşamışsınız. Bu imzadan yani bayağı bayağı bir yıllarınızı almış yani bu imza çok şey yapmış, sizi yıpratmış yani. Artık nasıl bir şekilde ne o ortamın içinde ne yaptınız? Nasıl bir imza attınız? Nikah mı yoksa para için mi yoksa bir kağıda mı imza attınız? Çok kafanızı yormuş, bayağı da başınızı ağrıtmış bu olay sizin.
Hala da uzun yıllar üstünüzden atamamışsınız bu olayı. Şöyle tabağınızı göstereyim. Bir eşya çıkmış arkadaşlarım. Bir ev boşaltmasına gidiyorsunuz siz. Yani böyle bir ev boşaltması var ama öyle bir taşınma yok. Bir eve gidiyorsunuz. Yani bu bir ya da iki ayın içinde olacak. Anahtarla açacaksınız kapıyı. İçeri gireceksiniz. Bu eşyalar üçe bölünecek. Yani herkes birer parça, birer oda bir şeyler alacak. Bu eşyalar dağılacak arkadaşlarım. Yani kimse olmayan bir evin eşyaları dağılacak. Yani bir nevi eşya paylaşması, işinize yarayan alacaksınız, yaramayanı dağıtacaksınız. Parçalanacak bir eşyalar var burada. Yani böyle annesinden bir özür dileyen bir erkek var arkadaşlarım burada. Yani bir 25 yaş üstü diyeyim direkt, 50 yaş altı. Biraz kilolu çıkmış. Erkek, anlayamadım. Belki yaşı gençtir. O yüzden dolayı da bir anneden özür diliyor arkadaşlarım. Yaptıklarından dolayı bir annenin ayağını tutmuş. Bakın burada annenin ayağını öpüyor diyebilirim. Yani yaptıklarından dolayı bir pişmanlık yaşayan bir evlat var. Yani içinize hiç kurt düşmesin. Sizden özür dileyecek ve bir barışma olacak sizle oğlunuzun arasında. Çifte kumrular çıkmış bakın. Yani bir kumru şeklinde bir şey çıkmış arkadaşlarım. Güzel bir şey yaşayacaksınız siz. Birbirinden hiç vazgeçemeyecek, kopamayacak iki tane arkadaşlarım kuş çıkmış. Bir hayvan için bir yuva yapacaksınız arkadaşlar siz. Kumru deyince bakın burada da bir yuva çıkmış. Ya kuş yuvası yapacaksınız ya da böyle bir kediye böyle bir yuva mı yapmayı düşünüyorsunuz? Bir hayvan yuvası yapacaksınız. Küçük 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 arkadaşlarım bir birikim yapan bir bayan var. Kısa boylu bir bayan. Sonumun ne olacağını bilmiyorum diye düşünen bir bayan var. Yani küçük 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 böyle bir birikim yapıyor. İleride ne olacağımız belli değil diye böyle kendini garanti almaya çalışan bir kişi.
Geleni istemeyen, gideni istemeyen bir hanede bir erkek var arkadaşlarım. Konu, komşu, gelen misafir hiç kimseyi istemiyor bu kişi. Yani bazı kişiler geldiği zaman evde rahatsız olan bir erkek. Beyaz arabada arkadaşlarım sizi bir yere götürecek bir erkek var. Hatta ondan sonra iki erkeği alacaksınız yanınıza. Böyle bir saatlik bir yola gideceksiniz arkadaşlarım siz. Bakın yastaç balığı çıkmış arkadaşlar. Nasibiniz bakın tam ortada, fincanın ortasında çıkmış. Bugünlük bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinize tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.